Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Kova burcu ve yükselen Kova burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar 27, 28, 29 Ocak için olacak. Bakalım bu 3 gün içinde Kova burcu ve yükselen Kova burcu için neler öngörülür? Kova burcu niyet ediyorum, yükselen Kova burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlar vesile olsun. Evet. İkiz alev, düşündüğün kişiyle aynı frekans sahibisin. İki kutsal ruhun ilahi birleşmesi. Düşündüğünüz kişinin aynı frekans sahibisiniz. Karma diyor, yaşadığın olaylar gözlemle, ders aldığı süreçte geçiyorsun. Evet, bu üç gün içinde yaşadığın olaylar gözlemle, ona kendine bir ders çıkart. Kendinizi suçlamayın, karmanızı temizleyin. Uyumlu amaçlayan şeylerden yap. Para cimri, duygu cimrisi sana değersizlik hissediyor, incitici davranışlar bulunuyor. Ve biraz görüyorum bak cimri insanlarla, egolu insanlarla bir muhatabınız olacak. Bu insanlar bak cimri olduğu için bazı sana bir davranışları, cimri davranışlar bulunacak bak. Bir ilgi istersen vermez bak. Para istersen, bir yardım istersen yapmaz. Ve sen bunu için bir kendinize bir ders çıkartın diyor kartlarımız. Ama belki bu karma olabilir. Neden? Bak unutmayın ki belki birine sen öyle bir şey yapmış geçmişinde. Birine bir şey para verme, birine bir şey istemiş, yardım etmemişsin ya da ilgi göstermemişsin. Ve sanki bu karma olay, sanki aynı şeyler yaşıyorsun arkadaşlar. Aynı şeyler yapıyorsun olabilir. Onun için kartlarımız diyor ki birazcık karmanızı temizleyin arkadaşlar. Karmanızı temizleyin bakalım, pişman olun. Biraz hayatı, geçmişinizi, hayatınızı biraz gözden geçirin. Ve kime cimrilik gösterdiniz? Kime cimri ilgi göstermeniz insanlar var. Bunlarla birazcık bak özür dileyip belki helalleşmek zamanı geldi bak. Çünkü aynı şeyler önünde çıkıyor. Yalnız mı? Kabuğa çekilmek, terk edilmek korkusu yüzünden yalnızlığı tercih ediyorsun. Evet Kova burcu. Şimdi şu destemizi açalım bakalım. Ne söyleyecek bu deste? Evet arkadaşlar biraz karma geçmişini biraz gözden geçirmeniz zamanı geldi. Bak bir şey yanlış yaptıysa bak şu karma. Karma ne demek? Geçmişinde ne yaptıysa bunu önüne çıkıyor senin gibi görünüyor. Belki bak bundan dolayı belki yalnızsın. Çünkü belki birileri bir şey reddetmişsin geçmişinde.
Para ikilisi. Para ikilisi arkadaşlar. Bu da vermen bak ikilem var. Karar vermeniz, seçim yapmanız gerekir. Kupa ikilisi. Denge kart. Sanki bir şeyde seçim, bir kararlar vermeniz gerekiyor ve ilişki olanlar için varsa bu ilişki içinde birazcık bak size öyle söyle, bazı sınavlar geçiyorsun. Bak 3 gün içinde ilişkiniz birazcık sınıyor. Ama ne yapacaksın? Kupa ikilisi birbirinize destek çıkacak, birbirinize yardımcı olacaksınız, cimri davranmayacaksınız ve denge kartı sabırlı olacaksınız ve bunun üstüne bu sınavlar üzerine üstüne bak zorluklar üstüne geleceksiniz görünüyor. Ve burada birileri için bak bir karar, bir seçim. Biriyle barışıp barışmamak, biriyle bak. Demek ki ne demek? Burada kupa siki parası görünüyor. Biriyle karşılaşacaksa, biriyle buluşma olacak ve bu kişi sende bir şey teklif olabilir. Bak barışmak isteyebilir. Ya da sen biriyle barışmak istersin. Barışabilirsiniz. Bak bu 3 gün içinde biriyle barışabilirsiniz. İle adımlarını beklemeyin. Barışmak istediğiniz kişilerle barışabilirsiniz. İlle karşıdan beklemeyin. Bu senin üzerine denge kartı, senin üzerine güzel bir enerji var. Ne demek? Evet, insanlar çabuk ikna, bak insanlar senin bak 3 gün içinde balık kova burcu nasıl bir enerji var? Böyle ılımlılık enerji. İnsanlar seni dinliyor. İnsanlar sende bak yaydığı enerji sende etkiliyorsun insanları ve uyum yakalıyorlar. Uyum yakalayabiliyorsun bu insanlarla. Ve bak buradan görüyorum artık bir karar vermelisiniz. Belki evlenmeye karar vereceksin. Artık bir yuva ilişki, ciddi bir ilişki kurmaya karar vermelisiniz. Çünkü bu kova burcu bu böyle bir şey, böyle bir seçimler ve kararları önünüze çıkacak. Bak böyle bir şey de diyor ki kader sana diyecek ki bak burada artık bir tercih yap. Ya işi ya evlilik. Mesela bir şeyle tercih arasında bir şey kalacaksınız. Ve kartlarımız diyor ki duygularınızı dinleyin. Duyguları size yanıltmayacak. Doğru yolda. Doğru yolda. Doğru bir karar. Uzun vadeli bir karar. Sanki bak vereceksiniz, pişman olmayacaksınız ve bu hayatınız tamamen bu karardan sonra hayatın tamamen bir stabilite ve huzura dönüşecek. Ve artık bir şey de bak uyum kartım tekrar uyumu amaçlayan şey yap. Artık bir şeyde uyum yakalamak gerekiyor. Uyum olmanız lazım. Uyumlu olmanız lazım.
Ve sanki bu da para ikilisi. İki bir şey bir anda bak yürütmeniz gerekir. Bak iki bir önemli olay olur. Bu olaylar mesela iki görüşme olabilir. Bu iki görüşme biraz uyumlu olacaksın. Orta yol bulacaksın. Evet, bulutlar görünüyor. Bekle. Evet, burada yıldız kartı ve anahtar görünüyor. Ama bir bulutlar bir sıkıntı. Bu sıkıntıları aydınlığa götürmek için bir fırsatlı bir anahtar olacak elinde. Ve size öyle söyleyeyim, bak bu Kova burcu burada senin 3 gün içinde önemli bir fırsatlar görünüyor. Bak bir şey yıldız kartı bir. Bu fırsatla senin hayaline ulaşabilirsin. Bak yeni bir şey bulabilirsin. Evet. Ve bu yıldız kartı bu güzel bir şey. Seni geleceğin hayalini, hedefine götürebilecek bir şey, bir fırsat, bir kapı açıldı sanki sizin için. Bazı sıkıntılara karşı sabırlı ol arkadaşlar. İşte zamanla çözülecek. Kendi savunmada tutuyor. Hala bir direnç var. Partneri hala direnç gösteriyor. Geçmişine takılmış. Senin geçmişine takılmış. Evet ama buradan görüyorum romantik duygularınız yükseldiniz. Bu 3 gün içinde bu romantik birbirinize karşı romantik duygular yükseldiniz. Ve bunu görüyorum. Ne demek? Buna bir şey çözebileceğinizi gösteriyor. Barışabilirsiniz. Aranızdaki sorunları anlaşabilirsiniz. Bak böyle bir, çünkü birbirinize karşı romantik duyguları yükseldiği gösteriyor. Cimri davranmayın. İlgisiz davranmayın. Pazartesi, salı ve çarşamba. Pazartesi nasıl bir gün bakalım. Pazartesi kule kartı bir değişim. Arkadaşlar size öyle söyleyeyim. Kova burcu bir değişim görünüyor. Aniden bir değişim. Aniden bir çevre alakalı bir değişim olabilir. Çevre alakalı bir şey duyabilirsin. Birine hakkında bir haber duyabilirsin. Salı günü bakalım. Salı günü evet arkadaşlar bu da değnek onlusu. Evet yorucu bir gün. <clears throat> Bir yükü, bir sorumlu, bir sıkıntı üstüne bak atlıyorsun görüyorum bak. Yıldız kartı bir değişim var. Sanki salı günü <coughs> Ay pardon. Salı günü bu da bak. Değnek onlusu bir zor bir ağırlık gösterir. İşinin zorunu gösterir. Ne demek? Ama yıldız kartı diyor ki bir zorluğu, bir sıkıntı da bir yükün de kurtuluyorsun diyor. Bak bu sıkıntı kurtulma diyor. Fiziksel değişim, dünya kartı bir şey bak sonuçlar alacağınıza güzel bir sonuç. Bu sonuçlar üzerinden bir değişim içine başlıyor. Bu değişim umutlu bir değişim. Sağlık ilgili sıkıntınız vardı. Buradan görüyorum yıldız kartı mesela doktor biz sonuçlarınız iyi gelecek diyor. Umutlu bir sonuçlar gelecek. Ne demek? Sıkıntılar atlatacağınızı gösterir. Evet belki pazartesi bazı değişimler, beklemediğiniz değişimler karşı karşıya kalabilirsiniz. Salı günü itibaren bu biraz zor bak zorlanacaksın, strese gireceksin ama salıda itibaren her şey düzeliyor ve dünya kartı bir dönem kapandı senin için, zor bir dönem kapandığı için senin için ve çarşamba günü vermeniz gereken kararlar. Evet arkadaşlar bak sorunlar yokmuş gibi davranmayın. Burada geleceğine dair vermeniz gereken kararları, bu kararları vererek belki risklere gireceksiniz. Sorunları çözmek için bu kararları vereceksiniz. Baş rahip bunu bak karar vermek için bu kararlar vereceksiniz. Vermiş kararları görüyorum bak. Ne kadar istemese bir şey, bir koşullar seni bu karar vermesine zorlayacak. Baş rahip burada bir kişiyi sana bu konuda yardımcı olacak bir öğretmen, bir akıl aldığın kişi olabilir. Bu sana bir yolu gösterecek, gösteriyor baş rahip. Bu karardan sonra hayatınıza bak bir gelişme, ilerlemeye, değişim olacağını gösterir arkadaşlar. Açılımımız sona erdi. Size güzel bir sağlıklı karar vermenizi diliyorum. Sizden ricam videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.